İyi akşamlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. 2023 62 18 Ekim'de arkadaşlar. Bol bol ceza arkadaşlar. Gelene geçene, kaçana kaçamayana cezayı yapıştırmış arkadaşlar. Hemen bakalım hangileri nedir ne değildir diye. Şimdi şuradan hemen kontrol etmeye çalışıyorum. Evet, buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada Ergaz vardı. Evet. Bakın, idari para cezası burada 2022'de hesap dönemi ilişkin kar payının eksik dağıtılması arkadaşlar. Bu halka açık olan bir şirket. Daha doğrusu borsada işlem görmüyor ama halka açık bir şirket arkadaşlar. Ergaz Sanayi ve Ticaret AŞ 155.567 lira bir ceza kesmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani parayı eksik dağıtmış. Romenko Yatırım Kıymet Ortaklığı EUYO payları arkadaşlar. Gerçekleşen işlemle ilgili olarak yapılan inceleme sonunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezanın uygulanmasına karar vermiştir demiş. Aynen şu. EUYO pay piyasası hakkında sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve EUYO pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı Hüseyin Tanrıkut Motun Tuğcu, Ufuk Oğul, Serhat Tuncalp, Uğur Yaman ve Mustafa Akın arkadaşlar. Bakın, sosyal medyada yapılan paylaşımlar nedeniyle Hüseyin Tanrıkut Motun'a 13 milyon 170 bin 804 lira 74 kuruş arkadaşlar. Geçmiş olsun arkadaşlar. Arkasından Ufuk Oğul'a 4 milyon 300 bin not, 4 milyon 300 bin lira. Serhat Tuncalp'a 1 milyon 530 bin, Uğur Yaman'a 1 milyon 175 bin, Mustafa Akın'a 654 bin arkadaşlar. Hangi hisse? EUYO arkadaşlar. Tarihi yazmıyor, hangi tarihlerde yaptığından dolayı SPK geç mi yakaladı, erken yakaladı bilmiyoruz. Yine arkadaşlar buradaki Serhat Tuncalp'a ayrıca bir 46 bine daha vermişler. Noter marifeti düzenlenmiş ve bir vekaletname ile yetkilendirme olmaksızın bir başkasının hesabını kullanmak suretiyle işlem, yani adam başkasının hesabını almış, onun üzerinden işlem yapmış gözüküyor arkadaşlar. İyi bir yani ceza kesmişler. Yine aynı şekilde arkadaşlar suç duyurusu olanlar var. Burada tabii ki izinsiz sermaye piyasası faaliyeti suçunun işlenmesine kullanılan araçlarla ilgili arkadaşlar. Telefon bilmem ne ile ilgili. Kim bunlar? TrendFX ve Faize Forex uzantılı internet sitelerinin içerik sağlayıcıları arkadaşlar. Bu bir. Özkan Özdemir, Mehmet Ali Arslan, Emire Bölük, Abdullah Sevim, Hakan Zan, Kaan Şen, Muhammed Hanefi Yavuz, Rabia Öztürk ve Yusuf Kılıç. Bunun dışında arkadaşlar yine Euro Holding, bu sefer de Euro Holding, Euro Holding'in karının, mal varlığının, ticari hayatının basiretle dürüstlük ilkelerine aykırı işlemleri bulunarak ilişki taraf lehine azaltılması şeklinde Mustafa Şahin, Ali Arslan, Feyzullah Öner, Osman Demirci ve Sevinç Bozkurt arkadaşlar bir SPK'nın 110. maddesinin 1. fıkrası C bendine göre arkadaşlar bir ne demişler arkadaşlar burada idari ceza ve yaptırım olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Bayağı bir sosyal medyaya ilgili ceza kesmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.